Evet, bir yıl dönümündeyiz. altı Şubat depremlerinin yıl dönümü. altı Şubat depremleri kişileri sağlık, sosyal, ekonomik olarak olumsuz yönde etkiledi ve insanların hayatı o günden sonra kökten değişti. Çok zorlu ve bir yandan da yeniden ayağa kalkma, umut etme dönemine girdiler. Depremin yıl dönümü gelirken birkaç noktada da hatırlatma yapmak istedik. Depremin etki alanı her ne kadar on bir il olarak kabul edilse de tüm ülke aynı acıyla sarsıldık. Psikolojik olarak ilk yardım sonrası sosyal desteğin önemini bir kez daha gördük ve bu toplumsal travmada bir arada olduk. Deprem korkusuyla birlikte kaygı bozuklukları, anksiyeteler, takıntılar, bağımlılıklar artış gösterme eğilimine girdi. Bu noktada ruh sağlığı açısından desteklenmesi büyük önem taşıyan bir noktayı hatırlatmakta fayda var. Birinci basamakta sevdiğimiz, kendimizi güvende hissettiğimiz yakın çevremize bir arada olmak. Bu sadece çekirdek aileyi kapsamaz. Bazen çekirdek ailemizden kimse hayatta olmayabilir. Ancak yine kendimizi onlardan hissettiğimiz insanlarla bir arada olmayı kastediyoruz. Psikososyal destek çalışmaları, kapsayıcı, kabullenici saha çalışmaları ile ortaya çıkacak travmanın önüne geçilebilir. Ve bu süreçte de bunu gözlemliyoruz. Deprem sonrası yapılan çalışmalara baktığımızda ise sosyal desteğin travma sonrası büyümeyi sağladığı, çok önemli bir kavram travma sonrası büyüme ve umudu arttırdığı sonucuna ulaşılmıştır. Dolayısıyla bilim de bu düşüncelerimizi ve bu eylemlerin sonucunu destekler nitelikte. Bahsedilen sosyal destek, yakın çevre, aile içi destek çok değerli. Özellikle kaygıları paylaşmak, duygularımızın farkında olmak, korkular üzerinde yine paylaşımda bulunmak, aktarımda bulunmak çok büyük destek sağlıyor ve kişiyi rahatlatıyor diyebiliriz. Almamız gereken önlemleri almak bize kendimizi güvende hissettirebilir ve kaygıyı düşürecek bir etken de olabilir. Yüzleşmeden farkına varamayız. Dolayısıyla bu noktada yapmamız gereken şey belki biraz olsun bizi zorlayan şeylerle yüzleşebilmek. Dolayısıyla beraberinde bir iyileşme gelecektir. Bazen yüzleşmek zor olabilir, zaman isteyebilir ya da destek bekleyebilir kişi yüzleşmek için ve tüm bunların farkında olarak doğru zamanı öngörmek önemlidir. Ve bu zaman insandan insana tabii ki değişkenlik gösterir. Kimisi için daha kısa süreliyken kimisi biraz daha uzun ihtiyaç hissedebilir kendini toparlanmak için, paylaşmak için ve değişmek için. İyileşmesi için insanlara zaman tanımak önemlidir ve bu zaman zarfı içinde de anlayışlı olmamız önemlidir. Yani travmayı hem yaşayanlar hem de travmaya şahit olan, yaşamasa da buna şahit olan bizlerin şahitliğinde bu iyileşme gerçekleşecektir.